And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Buldum. Yerini buldum nihayet.
By all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
İster misiniz? He? Biraz sonra kebap, mantar kebabı yapacağım biraz sonra. He? <laughs> Sizin orada ağzınız sulansın. Ne kadar toplamışım bakın. Oy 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 oy. <laughs> Nimetler. Doğal nimetler. Doğal nimetler bunlar.
Merhaba. Selamünaleyküm. Yeğenler, kuzenler, kardeşler, dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Vallahi ben çok iyiyim. Hava mis gibi. Böyle bitki kokuyor, ot kokuyor, çiçek kokuyor. Yani buranın haricinde zaten hava tertemiz hava, egzoz gazı yok. İs yok, duman yok. Beton sıcaklığı yok. Her şey mis gibi taptaze, hava da taze, otlar da taze, bitkiler de taze, mantar da taze. <laughs> Keyfime diyecek yok vallahi ha. Ha. Hadi. Mantar kebabı yaparken tekrar görüşeceğiz. Ben yiyeceğim böyle mantarları. Siz de bakarsınız. Oo, acayip kokuyor. Bir de şöyle bir şey var. Böyle bir de şöyle bir mantar türü var. Sapsarı. Üf, biraz kokuyor. Ay kokuyor da bile. Üf, tehlikeli zaten. Büyük ihtimalle zehirlidir zaten. Büyük, büyük ihtimalle. Attım onu. Burada şu anda burada şu bölgede 3 çeşit mantar var. He, pardon 4 çeşit hatta. Evet 4 çeşit. Otların arasına çıkan mantar, ot mantarı diyoruz. Bir de Zazaca'da artkalaş dediğimiz mantar türü. Artkalaş Türkçe'ye çevirirsek yer yaran mantarı. Bu çok güzeldir. Bir de hırpık mantarı var. O da meşe ağaçlarının arasından çıkıyor. Ve çok çabuk kurtlanıyor. Yani hemen toplamazsan komple kurtlaşır. Kurtlanıyor. Bir de ayrıca bir uçan böcek türü de var. O böcek de giriyor. Delik açıyor, içine giriyor, yiyor. Yani çok lezzetli bir mantar türüdür bu hırpık dediğimiz mantar türü. Ben hatırlıyorum rahmetli annem Onu yıkardı, tertemiz yıkardı. Ondan sonra burgul pilavın içine katardı. Yerdik, ben hatırlıyorum. Müthiş, müthiş bir tadı var. Çok lezzetli. Zaten çok lezzetli olduğu için de kurtlanıyor. Böcekler saldırıyor, giriyor içine, yiyor. Ondan sonra evet, yer yaran mantarı, meşe mantarı, ot mantarı var. Bir de şu mantar var. Rengi sarıdır, içi de sarıdır. Zaten böyle baktığım zaman tehlikeli <laughs> görünüyor. Yani ben tehlikeliyim dercesine. İşte az önce gösterdim ben size. 4 çeşit mantar var şu anda burada. Ben aslında mantar toplamaya geç kaldım. Ben şimdi kaç 4-5 gün önce yağmur yağdı. İyi bir yağmur yağdı. Bu yağmurdan sonra ben diyordum hani 4 gün sonra ancak çıkar. Meğerse yağmurdan hemen 2 gün sonra çıkmış. Evet. Bazıları gelmiş toplamış. Ondan sonra ya da bu sene azdır bilmiyorum yani. Yine de ben bayağı topladık. Dün topladık. Bugün biraz topladım işte burada. Bana yeterdir yani payımız, yiyebileceğimiz kadar topladık. Yoruldum biraz. Hadi görüşürüz.
Harika. Ah, çok güzel. Etten daha güzel. Gelin beraber yiyelim diyeceğim ama gelmeniz imkansız. Bir şey olmaz, ben sizin yerine de yiyorum. Harika harika. Hava güzel, manzara güzel. Mantar da güzel. <laughs>